Edirne Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü tarafından şehir merkezindeki ilköğretim okullarında İklim Değişikliği, Atıkları Geri Kazanalım ve Sıfır Atık Bilgilendirme isimli eğitim programı düzenlenmeye başladı. Edirne Belediye Başkan Yardımcısı Yaver Tetik'in de katıldığı eğitim programı yedi aylık süre içinde yirmi üç ilkokulda üçüncü ve dördüncü sınıf öğrencilerine yönelik düzenlenecek. Eğitim programı kapsamında Edirne Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü uzmanlarınca sunumlar ve deneyler gerçekleştirilecek. Eğitimlerde ayrıca sıfır atık yönetmeliği kapsamında bitkisel atık yağların, elektronik atıkların, ambalaj, plastik, cam atıkların ve atık pillerin kaynağında ayrı toplanmasına dair yürütülen çalışmaların önemine de dikkat çekilecek. Çocuklarda erken yaşta çevre bilincini oluşturmayı ve bu kavramı içselleştirip ilerleyen dönemlerde de çocukların bunu hayatlarının bir parçası haline getirmeleri de hedeflenen bu eğitim programında çevre ve atık deneyleri yapılarak eğlenceli ve eğitici videolarla da sunumlar daha öğretici hale getiriliyor. Ayrıca okullara ambalaj atığı kutusu, kağıt, karton, elektronik atık ve atık pil kutuları bırakılarak çocukların geri dönüşüme katkı yapmaları sağlanacak ve çocuklardan ailelerini de bu konuda bilinçlendirmesi ve evlerinde de atıkları ayrıştırma sözü alınacak.